Patates çanağında salata için malzeme listemiz. Patates çanakları için beş adet haşlanmış patates, bir adet soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Salata için bir adet kabak, bir adet havuç, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süzme yoğurt, bir diş sarımsak, beş adet ayıklanmış ceviz. Servis önerisi yarım bağ dereotu. Gönülcüm geldik son tarifin olan patates çanağında salataya.
Evet.
Bakalım nasıl yapacağız?
Bunun da sunumu da oldukça güzel, oldukça lezzetli. Önce soğanımı doğrayayım.
Tamam.
Ee, senden rica edeceğim tavaya yağ koyarsan ve altını yakarsan ben de bu arada soğanımı doğrayayım.
Hı hı. Ben şimdi tavamıza yağ koyuyorum. Ee, ısıtıyorum tavamı. Çünkü soteleme işlemi yapacağız. Efendim adından da anlaşılacağı üzere patates, patates, patates çanağı, çanağında yani patates şeklini böyle kase haline getireceğiz. Sonra onun içine salatamızı koyacağız.
Evet. Patatesimizi lezzetlendirmek için önce soğan salçayla bir kavuralım. Hem renk vereceğiz hem de lezzet. Yağımız ısındı mı?
Evet.
Hemen o zaman soğanımı sana emanet ediyorum.
Gayet güzel. Sağ ol. Soğanlarımızı kavuruyoruz, soteleyeceğiz.
Evet, ben de patatesimi rendeleyeyim bu aşamada.
Patateslerimizi haşlamıştık.
Evet, harika bir ekip ya.
Evet. Onu da hemen söyleyelim efendim.
Evet.
Patatesler haşlandı Gönül gelmeden önce. Gönül Sultan, ben soğanlarımı kavurdum.
Tamam.
Salçalarımı ekliyorum. Domates salçası ve biber salçası ekliyorum.
Tamam.
Sonraki aşamaya geçeceğiz bir dakika. İyicene sıyırayım şöyle. Takıntı var bende.
Tamam. Hiçbir şey ziyan etmeyeceğiz yani.
Aynen. Hı hı. Şunları eriteceğim. Dur, geliyorum.
Tamam.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Sen salçaları ve patatesi kavurken istersen ben de havuç ve kabağımı rendeleyeyim.
Tamam.
Patatesleri ekleyeyim mi yavaştan? Yani birazcık kokusu çıksın salçanın.
Evet, e, salçanın o çiğ kokusu çıksın.
Tamam.
Ondan sonra da patateslerimizi ilave edelim.
Tamam. Sen de kabağı rendeliyorsun.
Ben de e, kabağımı, ardından da havucumu rendeleyeceğim.
Efendim gayet basit, pratik, hızlı, kolay bir tarif. Biliyorsunuz her evde patates var. Patatesle muhteşem şeyler yapıyoruz biz günün yemeğinde. Patatesi ekliyoruz.
Evet.
Hı hı.
Öykücüğüm, istediğin kadar tuz ve baharat ilave edebilirsin oradan.
Evet, ben tuz karabiber koyacağım.
Tamam.
Maşallah ne kadar da patates çıktı ya.
<laughs> Bereketli bir mutfak.
Evet.
Ama ekip de kalabalık ya, yenir.
Aynen aynen. E zaten yiyeceğiz bunları tadım ve sunum aşamasında. Merak etme, benden kimseye kalmaz. Evet hanımlar. Tuzumuzu, karabiberimizi koyuyoruz. Patates şöyle tuz ister. İki kaşık kadar koydum. Yani bir tatlı kaşığı ölçüsü oluyor bununla aşağı yukarı. Zaten alıştınız artık benim bu kaşığıma. Tahsin şefimin de söylediği üzere bunun ölçüsü çok mühim.
Ay çok güzel ama ya.
Aynen. Şöyle biraz karabiber. Pul biber de koyayım mı Gönül?
Vallahi yakışır.
Bence de yakışır. Efendim baharatlarımı ekliyorum. Zaten kim hangi baharatı ne kadar seviyorsa istediği kadar koyabilir. Hiç problem yok. Şöyle iyicene bir çevirelim.
Şey...
Sevgili Gönül de kabağı ve havucu rendeledi.
Evet.
Patates çanağında salata yapıyoruz efendim. Bizden ayrılmayın çünkü çanak şekline bayılacaksınız. Bu tarifin sizi etkileyeceğine çok eminim. Hepimiz yapmak isteyeceğiz. Özellikle de e, misafirlerimize altın günlerinde.
Of.
Aynen akrabalar, eş dost artık yani bu süreçte ne kadar bir araya gelebildiyse hijyene ve mesafeye dikkat ederek nasıl bir araya gelirseniz o şekilde sevdiklerinizle tarifi paylaşabilirsiniz. Vallahi nasıl sence? Ha?
Vallahi çok güzel kokular geliyor.
Kokular güzel. Şey olarak iyi mi? Ölçü olarak, tarif şey olarak.
Çok güzel. Şimdi onu bu kaba alabiliriz.
Tamam. Altını kapatıyorum.
Evet.
Evet, böyle alıyorum efendim. İyicene güzelce bir karıştıracağız ki birbirine geçsin.
Rengi.
Buyur.
Aldım. Teşekkürler.
Öykücüğüm, şimdi eğer o tavaya tekrar yağ koyarsan e, havucumuzu ve e, kabağımızı da soteleyelim.
Evet efendim, şöyle orta ocağımda, harlı ateşimde tekrar tavama yağ koyuyorum. Neden? Çünkü kabaklar ve havuçlar için. Biraz ısınsın tavamız.
Hı hı.
Yağ biraz ısınsın. Kabakla havucu da soteleyeceğiz.
Bu zaten rengi de karıştı. Şimdi birazcık soğuması lazım.
Efendim şimdi ben ne yapayım? <laughs> Tavam da ısındı. Kabakla havucu soteliyoruz. İkisini aynı anda atıyorum abla.
At at, hiçbir sorun yok.
Tamam mıdır?
<laughs>
Tamam usta.
Ben de bunu karıştırırken aynı zamanda da soğutuyorum. Birazdan şekil vereceğiz ya Öykücüğüm.
Evet farkındayım. Onu harıl harıl karıştırdığının <laughs> farkındayım soğutmak için. Vallahi ben bunun altını kapattım.
Çok güzel soğudu.
Çünkü bence güzel oldu.
Harika oldu.
Bunlar güzel sotelendi.
Onu da buraya alalım.
Tamam alalım. Aynen sağ ol kasemi bana verdiğin için. Evet kabaklar havuçlar hazır. Şimdi geldi patatese şekil vermeye. Bakalım nasıl patatesi çanak haline getiriyoruz.
Şöyle mandalina büyüklüğünde bir parça alıyoruz.
Evet.
Yuvarlıyoruz. Sanki içli köfte yapıyormuş gibi davranıyoruz ama yapmıyoruz.
Sotelemiş olduğumuz kabak ve havuca yoğurt, süzme yoğurt, ceviz ve biraz da sarımsak ekledik ve patates çanağımıza onları bir güzelce yerleştirdik. Ve şahane oldu. Ellerine sağlık Gönülcüm.
Beraber yaptık. Çok güzel oldu.
Çok çok güzel oldu. Harika bir sunum ve çok lezzetli. Onu birlikte yemek için sabırsızlanıyorum.
Ben de.
Gönülcüm ellerine sağlık. Patates çanağında salatamız da bitti.